Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gözümüz kapalı resim challenge yapacağız. Ve bunu babamla değil, arkadaşım Kankitom, bir haftalık Kankitom Bahar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi videoya başlayalım mı? Diyeceklerim var mı arkadaşlara?
Evet. Eylül Demir kanalı abone olup like atmayı unutmayın. Benim kanalıma da like atıp abone olmayı unutmayın. Yakında bütün videolarım gelecek arkadaşlar. Eylül'ünki gibi. Tabletimde küçük bir sorun oldu. Telefonumda çekiyorum artık. Ve bana da abone olun ve videomuz başlasın. Geldik. Evet. Önümüzde kağıtlarımız var.
Evet.
Şimdi Eylül'le beraber cismimiz terlik.
Bu terlik, ana terliği, anne terliği.
Evet. Evet. İlk biz bir inceleyelim şöyle. Şimdi arkadaşlar size dönsün. Şöyle siz de bir bakın. Evet, çiziyoruz. 1, 2, 3.
Çizdin mi?
Evet.
Ben de çizdim.
Açtım. Bu ne?
Ya asıl bu ne?
Arkadaşlar sizce hangimiz? Eylül diyorsanız beğenin. Ben diyorsunuz.
Paylaşın ya da abone olun.
Eylül'de de beğendiyseniz tabii ki de bildirimleri açın.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar bu arada size merakla bırakmıyorum ama. Burada kuru yemiş yiyoruz. Bir de yanımızda sularımız var. Round kaça?
2.
Round 2'ye geçiyoruz.
Neydi?
Geldik.
İşte sanırım jestemiz bu.
Evet, o.
Tamam, bir bir inceleyelim.
Tamam. Evet, çok basit.
Tamam. Diğer kağıdı alalım.
Evet.
Tamam, ben çiziyorum. 1, 2, 3 başla. Bitti.
Bekle. Tamam.
Tamam.
Bu ne?
1, <laughs> 1, 2, 3, göster. Benimki ise beğenin. Bahar'ınki ise abone olun ya da paylaşın mıydı?
Evet, paylaş. Şimdi arkadaşlar bunun hemen tikini atıyoruz. Oyunun sonunda arkadaşlar bir şey eklemeyi unuttuk. Koy kenara. Arkadaşlar oyunun sonunda tikleyeceğiz, bakacağız. Kim kazanırsa Kaybeden kazananın 5 tane istediğini yapacak ve sizlerle beraber yapacağız.
Ve onun da videosunu challenge'la yapacağız. Ama komik şeyler alacağız.
Ama bu videonun içinde olacak. Değil mi?
O videonun içinde olmaz, başka bir video.
Evet, yani bu videoyu durduracağız, hemen o videoya geçeceğiz.
Hemen değil, biz şimdi arkadaşım birazdan gideceğiz, başka bir gün çekeriz onu, değil mi?
Evet. Evet.
Aldım yine kuru üzümümü.
Ben fındık. Hadi bakalım round 3.
Al kağıdını.
Geldik. Kağıdımızı alalım. Şimdiki cinsimizi hemen çıkarıyorum.
Bu ne biçim kağıt?
Ya ne yapalım, koparamadım. Bu seninkine bak, buruşuk.
<laughs>
Arkadaşlar kalemimi kaybettim. Heh, cinsimiz bu. Biz hemen inceliyoruz. İncele.
Zaten siz de görüyorsunuz.
Evet.
Tamam, inceledik. 1, 2, 3 başla. Bitti.
Bekle hemen.
Ay ben yıldızları çizmeyi unutmuşum.
Hayır, ekleyemezsin.
Tamam.
Tamam. 3, 2, 1 açtım.
Aç gözlerini. İşte dediğimiz gibi az önce benimki. İşte benimki işte onlar. Hadi round 4.
Evet.
4'tü değil mi? Sen yap, sen yap.
Hemen yaparım. Hop, geldik.
Evet. Sırada saat.
Bir bakalım. Tamam, kolay. Hadi.
Aa bekle, ben kağıdımı almadım. Heh, bu ne ya?
Evet. Hemen enerji yiyelim.
Bana da bir tane kuru üzüm enerjisi ver.
Ben ah parmağımı ısırıyorum.
<laughs>
Ben de konuşmuyorum.
Aa yok artık. Tamam.
1, 2, 3.
Ay, ben başlamadım.
<gasps> Masayı çizdim.
Bitti.
Ben öyle sıradan yazıyorum he. 9 muydu? Tamam, şuraya işte ok, buraya da ok. Tamam, bitti.
Bir şey unutmuşum.
Gösterelim şöyle. Evet.
İşte az önce. Ay benim kalemim düştü.
Round 5.
Ay ben kağıdımı almadım. Round 5'i geçmiyor.
Geldik.
Tamam. Round 5'i kim getiriyordu nesneyi?
Sen. Ay ben.
Bardak. Sırada bardak var.
Ha, bardak. Bardak.
Bardak dediğiniz böyle hani böyle kule yaptıkları bardaklardan.
Dur, hemen enerji yiyoruz. Al.
Enerji. Kuru üzüm enerjisi.
Kuru üzüm.
Yedim ben bir tane kuru üzüm.
Ben yemedim, dur. Hı.
Bu aslında hiç kuru üzüm sevmez ve bunu böyle yapacağız.
Oynamam. Tamam, başladık.
Tamam.
Bitti.
Benimki bitmedi. Tamam. Başka ne vardı? <laughs>
Arkadaşlar. Hadi.
Bitti.
Gösterelim hemen arkadaşlar.
1, 2, 3. İyi de bari de öyle böyle. Aa, ben bir şey unutmuşum.
Hayır, ekleyemezsin.
Tamam.
Ve round 6.
Sırada ne vardı? Final değil mi?
Evet ve arkadaşlar finale geldik. Final biraz zordu.
İşte önceki ilk videomun finalinde bir ev çizmiştik.
Bunda çok enerji
Bu daha zor olacak. Arkadaşlar inceliyor mu? İnceliyoruz biz.
Ben hemen enerji yiyorum.
Bana da ver enerji. Badem ve kaju enerjisi. Bu iğrenç tatlı kaju.
Ben de koyayım bir tane. Kaju. Bunu.
Güzel değil ki kaju.
Çok kötü.
Bu kaju kötü bir kaju.
Yiyelim.
Hadi bitti.
Bekle. Ha.
Ben zürafalara geçtim.
Tamam. Bekle. Arkadaşlar Eylül çok güzel yapmış.
Bitti. <laughs>
Aç. Hemen gösteriyoruz arkadaşlar. Oh, dudağıma ısırdım, kanıyor.
Aslında bu kağıdın tümü kitap diyelim. Ay ben çocukları unutmuşum. <laughs>
Şimdi arkadaşlar hemen kilitliyoruz.
Evet.
İlk resmimiz terlikti arkadaşlar, hatırlatalım.
Evet, terlik. Terlik.
Bence bunu ben kazandım diye düşünüyorum. Ben tik atıyorum.
Tamam.
Sen çarpaz.
İkinci neydi?
İkinci yıldız.
Yıldız ben. Yıldız
Yıldız senin, yıldız onun.
Evet, ben yıldızı bulayım.
Çünkü benim yıldızım da şurada eşek arısı sokuyor. Sonra tenis raketi.
Evet.
Bu bence benim ya.
Arkadaşlar yapsın bunu da.
Evet hadi.
Arkadaşlar bakın bunun için siz diyorsunuz.
Hemen bakıyoruz. Baktık ve beni seçmişsiniz.
Aa, öyle bir şey yok. <laughs> Tamam. Sen oldun.
Beni seçtiniz arkadaşlar, gördük. Baktık.
Yapmadınız ama.
Bakalım.
Gördüm kardeşim sen Saat.
Saat, sıra saat.
Saat arkadaşlar bence 10'un. Çünkü bakın ben bu sayıları doğru yerleştirsem de bakın ben yuvarlağı çizmedim. Şurada yuvarlak var gördüğünüz.
Kare o kare.
Evet işte yuvarlak.
Aa, ben onu yuvarlak. Aa, evet sen onu yapmamışsın.
Onda o yüzden.
Tamam. Sırada hangisi var? Aa, bana İyi misin?
Ah! Yanağım.
Arkadaşlar bakın lütfen yorumları açabilmeyi başarabilirsek lütfen bilerek.
Arkadaşlar yanağımı çizdim. Yanağımı çizdin.
Ay yalan mı? Oh.
Ben de seni çizeceğim şimdi.
Aa, ben yeni boya yaptım. Ay arkadaşlar çizdim bak.
Tamam çizdim ben de seni. <laughs>
Arkadaşlar bu sefer de benim gözüme makyaj yaptım.
Eyeliner. Şimdi sırada nerede? Başka neyimiz var? Evet, bardak bardak bardak.
Bardak bardak nerede? Tamam benim bardağım.
Bence benim bardağım daha düzgün çünkü şuralarında 3 nokta var.
Ben onu yaptım.
O zaman kim?
Üst üste bak. Hem yazıyı da yaptım. Sonra üstündeki şu delikleri bile yaptım ben.
Aa, o zaman ben çarpayım. Ve son cismimiz kitaba geldik.
Ha kitap. Kitap bence ben.
Hayır kitap ben. Sen çocukları çizmeyi unuttun.
Ya ne zürafaları çizdim.
Ben de çizmem ama.
O zaman arkadaşlar göster.
Tek. Arkadaşlar ben değil miyim? Bakın çünkü bende çocuk var.
Ben tüm kağıdı kitap yaptım ve bakın gerçekten kitabı gösteriyorum.
Gösteriyorum arkadaşlar ben hemen. Ama bakın burada iki tane çocuk var.
Arkadaşlar benziyor mu?
Çocuk var.
Ama onları çizmeyi unuttum. Allah boynumda.
Evet.
Ayaktayım.
Tik.
Neyse. Tamam.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ama gerçek kazanı siz belirliyorsunuz.
Evet. Ah!
Ay.
Terliyim. Ter. <laughs> Ayağım.
Ay, iyi misin?
Ayağım.
Arkadaşlar.
Ayağım kırıldı.
Arkadaşlar bu videoyu izlerken gülmekten ölmüşsünüzdür umarım.
Evet şimdi benim kaç tikim var? 1, 2.
Ama gerçek kazananı siz belirliyorsunuz.
Benim 3 çarpım 3 tikim var. Senin? Senin?
2 tikim, hatta 3 tikim. Sonra hatta şey tikim, 4 tikim ve 2 çarpım var.
4. Yenildim.
Ama gerçek kazananı siz belirliyorsunuz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.